Gözyaşlarını tutamadılar, yakınlarından bir nebze bile haber almayı beklediler. Telafer'deki Allo Anter Kuyusu terör örgütü DAEŞ'in işlediği suçları tekrar göz önüne çıkarıyor. Günler önce çalışmaların başladığı kuyuda Bağdat Adli Tıp Dairesi Şehitler Kurulu ve Toplu Mezarlar Koruma Dairesi Başkanlığı'ndan oluşan ekip, Uluslararası Kayıp Kişiler Örgütü UNITAD'la koordineli olarak mezarlığın açılış çalışmasını gerçekleştirdi. Başbakan İnsan Hakları Danışmanı Zeydan Halaf'ın denetiminde başlayan açılış çalışmalarında terör mağdurları yakınları da hazır bulundu.
Bu kuyunun derinliği çok büyük. Maalesef DAEŞ teröristleri çok sayıda Türkmen, Ezidi ve Arap sivilleri öldürerek bu kuyuya attı. Şehitler Kurulu burada bulunan cesetleri yakınlarına ulaştırmak için çalışmalara başladı.
Mezarlığın açılması için Bağdat'ta yoğun çalışmalar sürdürüldü.
عقدنا اجتماعات متواصلة في مكتبنا.
Başkent Bağdat'taki ofisimizde bir dizi toplantı gerçekleştirdik. Allo Anter kuyusunun açılması, önündeki tüm engellerin kaldırılması gereğini bildirdik. Burası çok zor bir yer. Buranın coğrafi yapısı da çalışmaları zorlaştırıyor. Kuyu çok derin ve yüzlerce Türkmen, Ezidi ve Arap mağdurların cesedini içeriyor.
Bugün takriben izin oldu. مستشار رئيس الوزراء geldi, لحقوق الإنسان hazır oldu. أجهزة الأمنية، شيوخ عشائر، وجهاء، علماء دين، Yezidler hazır oldu. أعضاء مجلس محافظة burada izin oldu بفتح المقبرة bugün makbarası. İçinde de طبعا içinde Yezid var, Arap var, Tlafar var makbarada. Bu matlabımız idi devlet reis vüzaradan ziyara gelende bu matlabı haklandı inşallah.
Çalışmaların zor geçtiği mezarlıkta ilk olarak 30 cesede ulaşıldı. Cesetlerin kime ait olduğunu bilmek üzere bölge halkından DNA testi istendi.
بسبب طبيعة المقبرة المختلفة عن باقي المقابر.
Mezarlığın diğer mezarlıklardan farklı özelliği nedeniyle buranın açılması için nitelikli bir plan hazırlandı. Bugün bulduğumuz 30 ceset adli tıp merkezine gönderilecek. Orada testler yapılacak. Mağdurların yakınlarıyla bir araya gelindi. DNA testleri yapıldıktan sonra cesetlerin kime ait olduğu bilinecek ve teslim edilecek.
Yüzlerce Türkmenin cesedini içeren Allo Anter Kuyusu'nun açılışında Irak Türkmen Cephesi Musul Meclis Üyesi Sacide Efendioğlu ve Irak Türkmen Cephesi Telafer Büro Sorumlusu Cengiz İlyas hazır bulundu.
Burada hazır olduk. Bu makbaranın Allo Antar kuyusunun rüfat şühadalar. Taban içinden Yezidler var, Türkmenler var, Araplar var. Tlafar gayri yerden bilmenox. Çıkardandan sonra her şeyin DNA tahlilinden görebilirler. Tamam yani bir acı bir gündü. Ve gerek bu şühedelerin hukukuna iki her kişi bilinsin, ölüsün, sağın, hukukunu alsın. Allah razı olsun kim sahimledi bu kuyu açmağa iki bitsin bu muanat şüheda ve availlerine.
Günahsız adamlarımız burada kaybettik DAEŞ'in elinde.
Buradaki ölenler kardeşlerimize ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Türkmen, çoğu Türkmen tabi. O içeride de var, Araplar, Yezidi kardeşlerimiz de var. Ama en çok fazla ölenler burada Türkmen kardeşlerimizde, burada kalan kardeşlerimizde türlü türlü sebeplerle biz sadece Türkmen'e planlar yapmak için bu kadar adamımızı kaybettik. Binlerce adamlarımızı kaybettik. Umarım Allah'tan bunlar herkes sahibine, cenaze sahibi yarı ulaşır sahibine.